Herkese merhaba. Bugün yapılması gereken çok önemli bir ayardan bahsedeceğim. Eğer görüntülü reklam ağı kampanya türlerine sahipsek, yani maksimum performans, e, talep yaratma, görüntülü reklam ağı ve YouTube gibi kampanya türlerine sahipsek bu ayarları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ben daha öncesinde talep yaratma adı altında bir kampanya oluşturdum ve bu ayarları atlamışım. E, neyse ki kısa süreli bir kampanyaydı ve e, uzun süre devam ettirmedim. O yüzden çok fazla para kaybetmedim. E, örneğin e, genellikle çocuk kanallarında reklamlarımın görüntülendiğini görüyorum. Bu çok yanlış. E, bunu nasıl düzeltebiliriz? Yani doğru kitleye nasıl ulaşabiliriz? Bunun en temel ayarını göstereceğim şimdi. E, burada araçlar bölümü yer alıyor. Burada içerik uygunluğuna tıklayalım. E, bakın bu genellikle önerilen olarak kalır. E, biz bunu sınırlıya çevirmemiz lazım. Yani e, veya envanter türlerini karşılaştırma deyip buradaki sınırlıda hangileri dahil, hangileri hariç tutuluyor, bunları e, görüntüleyip en uygun olanı seçmemiz gerekiyor. Veya gelişmiş ayarlar deyip burada hariç tutulan hassas içerik, türler ve etiketler, tutulan içerik temaları, ilgili olan anahtar kelimeler ve yerleşimler bölümü yer alıyor. Bunlar filtrelemeler yapılmadan önce yapılması gereken ayarlar. Özetle bakacak olursak hariç tutulan hassas içerik bölümüne geldim. Burada mesela küfür ve kaba dil, hassas sosyal sorunlar, çatışma ve trajedi, müstehcen cinsel içerik, heyecanlandırıcı ve sarsıcı. Bunları ben zaten e, kesinlikle reklama dahil etmemem gerekiyor. Siz eğer bu ayarları yapmadıysanız buradaki tüm seçenekler e, reklamlarınıza dahil olmuş olacak. Gerekli filtreleme ayarlarını yapmış olsanız bile. O yüzden e, buradaki ayarları detaylıca inceleyip e, kampanyanızdan çıkarmak istediğiniz, reklamlarınızdan çıkarmak istediğiniz kitlenin e, filtrelemesini yapmanız lazım. Yine örneğin bakın burada ergenler ve daha büyük izleyiciler, ebeveyn denetimi şartıyla çoğu izleyici gibi gibi birçok ayar yer alıyor. Bunları kendi sektörünüze göre <clears throat> analiz edip filtrelemeniz lazım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.